Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle en, fa en fazla abonesi olan sekiz Türk YouTuber'a bakacağız. Başlayalım. Murat Abi G F bir milyon iki yüz on üç bin altı abonesi var. Ruhi Çenet videoları bir milyon üç yüz elli bin beş yüz yirmi altı abonesi var. Orkun Işıtmak bir milyon dört yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış sekiz abonesi var. N D N G Enes Batur bir milyon altı yüz yirmi dokuz bin dört yüz altmış altı abonesi var. Yap Yap bir milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz otuz üç abonesi var. Burak Oyunda bir milyon dokuz yüz seksen beş bin altı yüz yirmi bir abonesi var. Oha diyorum iki milyon iki yüz on iki bin dokuz yüz otuz yedi abonesi var. Ve en fazla abonesi olan Net D Müzik üç milyon iki yüz otuz sekiz bin yedi yüz on dört abonesi var. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kan- videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.